Ömrümde çok telaş harcandı gitti. Ayağıma taşlar takıldı hayat. Nice sevdiklerim gözümde yitti. Darbeyle, acıyla yakıldı hayat. Çaldığım kapılar açılmadı da, temelsiz duvardan kaçılmadı da, üstüme mutluluk saçılmadı da, gözyaşı tepemden döküldü hayat. Kabuk bağlamıyor bazı yaralar. Yüreğim apaktı, giydi karalar. Düşünür durur da kendim paralar. Sevgi çiçeklerim söküldü hayat. Umudum büyüktü yüce dağ gibi. Bakınca ardıma hala sağ gibi. Kaydı bu hayatım tereyağı gibi. Belim genç yaşımda büküldü hayat. Koşardım, coşardım gönül çardakta. Sabır doldu taştı ince bardakta. Çıkar dünyasında herkes yardakta. Kanım damarımdan çekildi hayat. Allah'tan etmedim bir an şikayet. Kulların zulmüne doydum nihayet. Görünce ömrümde bunca ihanet, dilime sitemler ekildi hayat. Katriyim, fanide kururum bir gün. İçimde ağladım, güldüm de her gün. Kurtuluş olur mu öldüğüm öğün? Hesabım karşıma dikildi hayat. Hesabım karşıma dikildi hayat.